Bak Özkan için 5000 liralık bay atıyorum. Artık ya öde. Lütfen burada bir şeylerle çarp artık. Pembeler de geldi. Oy, lütfen çarp artık. Lütfen güzel bir çarpan at artık ya. Orospu çocuğu şu çarpanın hali ne ya? Güzel NT, NT. Özkancım ilk kazananımız sensin kanka. Yani şundan sonra şu tumble'dan sonra hiçbir şey vermez kanka bu oyun. Oğlum o pembeler ne güzel geldi ya. Bir de onun üstüne 100x atsaydı var ya 60 bin lira para ananı avradını satayım. Oho, vaho derdim vallahi. Yok kanka bu da bozuldu. Güzel kanka. 10 bin, 5 bin, 10 bin, 5 bin lira garanti. Allah bereket versin der miyiz? Deriz. Afiyet bal şeker olsun der miyiz? Deriz. Kanka ben bunu direkt 14 bin yapıyorum, tamam mı? 9, 4500 lira afiyet bal şeker olsun sana. TRC atmayı unutma. Hızlı at. Hemen kapatınca gönderelim. Hadi lan oğlum. Hadi lan oğlum. Önce aldın şimdi ver. Ver şu karın yarısını da verelim gidelim hadi. Vay orospu çocuğu. Neyse NT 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 NT. Hadi la. Hadi la. Hadi kardeş la. La. Şansına kanka. Şimdi ne diyeyim ki Allah aşkına. Yani ben bile utanıyorum yani. Hadi lan beşgenler. Allah belanı versin. Bari 50 at 500 falan olsun. 62,5 lira ne orospu çocuğu. Şansına küs kankam. Bir dahakine görüşürüz. Ali baş belası Ali yine çıkmış amına kodumun çekilişinden çıkmış. Biz bu çocuğa ne zaman spin atsak zarardayız kanka. Bu çocuk da kazanamıyor. Bu Randy'yi kazanıyor amına koyayım. Çekilişi kazanıyor. Ödemeyi kazanamıyor. Kafayı yersin ya. Amına koyayım. Çarpma şurayı. Üzüm. Amına koyayım ya. Cenabet çocuk ya. Bizim paramızdan da ediyor amına koyayım. Pembe, pembe, pembe. Pembeler, pembeler. iki tane pembe. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Bu çocuktaki şans bu işte amına koyayım. Maviler, maviler. Karpuzlar, erikler. Erikler de geldi. Güzel bir çarpan. Beşgenler de geldi. Güzel bir çarpan. Çok iyisin. Ali'nin şansı dönüyor mu? Ananı sikeyim. Muzlar gelse kalpler bir ihtimaldi. Allah Ali'nin şansı döndü amına koyayım. Vallahi döndü. 8000 lira. Ali 4000 lira kazandım bizden. Afiyet olsun. Kanka gül için 5000 liralık bay atıyorum. Karın yarısı gülün. Ama hiç ödeme alamıyoruz. Öyle bir oyun yani. Çıkın çıkın gelin diyemiyorum aslında. Lan dün ne güzeldi amına koyayım ya. Bak bugün sadece bir kişi 5000 lira kazandı kanka. 4500 lira hatta. Özkan. İsim de aklımda amına koyayım. Nasıl unutayım ki? Karpuzlar da geldi. Yani elma. Yani şurayı nasıl çarpmazsın kanka? Şurayı nasıl çarpmazsın?
Senin ben ızdırabını sikeyim oyun. Hah, 15 oldu. Orospu çocuğu şu çarpan ne kanka ya? Ya 3 dakika tumble yapıyor amına koyayım. Hiçbir sikim atmıyor ya. Deli oluyorum kanka ya. Uzat. Üzüm. Yok. Ya şuna bak, 37,5 lirayı çarpıyor kanka. Ne yapayım ben 37,5 liranın çarpanını ya? Şansına küs Gülcüm, bir dahakine kankam. Yalçın için alıyoruz kanka 5000 liralık bay. Ödeme yok zaten. Yani kanka ben umudu kestim. Para bitsin. Artık ben o moddayım bak. Ben delirdiğim zaman kanka hep böyle yapıyorum. Giderim EGT'de bitti. Kasa 1000 lira kaldı. Kayıp bonusu mu geldi? 5000 lira mı geldi? 500-510 tur öderse öder, ödemezse sikimin başına kadar oradan mı döneceğim amına koyayım? 100 bin lira kaybetmişim, 5000 liradan mı döneceğim? Yok abi, o işin şansı, o şans da bende yok ama. Bak şuraya attı çarpana bak. Allah'ın peygamberin yok senin, yemin ederim. Amına kodumun çocuğu 14x ne ya? Ananı sikeyim, karpuz tek. Üzüm gelirmiş, şey gelirmiş. Vallahi bunu aldım, yemin ederim bunu aldım kanka artık ya. Vallahi billahi böyle çığırımdan çıkacağım artık böyle. Kendimi var ya böyle şak şak bıçaklayacağım amına koyayım ya. Ödemeye bak. Orospu çocuğu o kadar çarpanın olduğu ödemeye bak. Neyse kanka 400 lira afiyet bal şeker olsun Yalçıncım. Nurullah. Nasıl vurguladım amına koyayım? Nurullah. Nurullah için 5000 liralık bayımızı atıyoruz. Güzel uzattı. Karın yarısı Nurullah'ın, bu kadar basit. Kural, mural hiçbir şey yok kanka. Hadi lan. Hadi lan bizi kırma. Ananı sikeyim bizi kırma dedim. 50 kaçtı. Tamam. Nurullah'cım. Kardeşim bir dahaki çekilişlerde görüşürüz. Ödemeyecek büyük ihtimalle. Üzüm lazım ama. Şansına küs Nurullah'cım. Bu Manibeki bile zor yapacak. Gör bak 4500'lerde kalır bu. Bir daha uzattı. Nurullah'ın şansı dönüyor mu acaba? Ananı sikeyim. Ne gelecek? Muzlar geldi. Erikler de, karpuzlar da geldi. Çok karpuz, çok karpuz. Bir daha muz, bir daha muz. Ananı sikeyim ne gelecek? Hiçbir sikim. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. 13-14 bin lira para var orada. 12 bin liraymış. Güzel. Nurullah'ın şansı döndü amına koyayım. Oo, devam ediyor. Bak bir daha atsan da şöyle bir adam akıllı bir ödeme hadi lan. Vay baban ananı sikeyim bir 50 daha kaçtı. Güzel kanka güzel. 5000 lira afiyet bal şeker olsun. TRC atmayı unutma. Öpüldün, dikkat et kendine Nurullah'cığım. İlk defa katıldı adam 5000 lira kazandı. Mükemmel bir şey amına koyayım ya. Lololololo ananı sikeyim Nisa için arkada şey yapıyordum amına koyayım. Nisa için 5000 liralık bayımızı attık. Kural çok basit. Kazancın yarısı sizin. Bu kadar. Nisa'nın şu an.
Kazanırsa o da. İşte kumarda böyle bir şey kardeş. Ama öde, ama öde, uzat bir şey yap. Vay orospu çocuğu. Lan la 5x daha şu an oyun. Ananı sikeyim senin ya. Ya senin bütün gelmişini geçmişini sikeyim kanka. 5x verdin amına koyayım. Başka bir şey vermedim. 5x 6 7 8 yok amına koyayım. 2,5 lirası var bir orospu çocuğu seni.